Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft mod Freddy tanıtımı sizlere göstereceğim. Minecraft Freddy modu. Bakın. Şu anda bu gülüyor. Ve böyle yapan da şu. Böyle bakın arkasında kalçasında Foxy gibi bir şey var. Mangle gibi. Dur şuralara gelelim, ben size onların hepsini bir detaylı göstereceğim. Golden Freddy'leri her yerde, Freddy Fazbear. Yok, seni birazdan göstereceğim. Eğer meraklandıysanız ilk önce Freddy Fazbear göstermeyelim. Baştan sona. Bunlar çok kötü ses çıkartıyor ya. Ben böyle ses kısayım. Golden Freddy. Sen Golden Freddy hep görüyorsunuz. Size göstermiştim. Tak. Bakın. Bu kadar bir ses. Hiç anlamıyorum oğlum. Bu ses niye ses yani? Niye böyle ses çıkarttınız? Foxy.
For ye booty. That be treasure, you know.
Foxy hep böyle konuşuyor. Bakın üstümüze falan atlıyor.
I can't run like I used to, but I can pull myself apart just fine.
Ya bu da böyle böyle şeylerle konuşuyor işte. Ve ondan sonra Endo 01. Mangle'ın vücudunda olan böyle değişik bir şey var ya. Bu tipsiz. Bakın bu hiç ses çıkartmıyor. Bakın bir bakın. Öyle geziniyor. Ve Freddy Fazbear. Bunu da şurada gösterelim. Ay hazine var sandım. Şöyle oyun hoca koyalım ve onu test edelim. Ah, öleceksin. Çok inandım. Baksana da böyle çok iyi değil mi? Bir de mod virüsü de ayrıca da o da çok güzel. Modun virüsü de olması. O bir şey bunun bozulması gerekmiyormuş şimdiye kadar. Çoktan suyun içine falan filan girdi. Ve bakalım modumuz başka bir şeyler daha getirmiş mi? Yok, ben getirmedim aga diyor bana. Mod sadece bu kadar. Hepinize bay bay. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.